Geçen yıldan bu yıl arasındaki fark nedir fiyatlarda? Baktım ne zam yapmışız bu kadar insanlar figan ediyor. Haklı mıdır, haksız mıdır? 0-10 metreküp su kullananların 2020 tarifesinde geçtiğimiz yıla oranla %11 fiyat artışı var. Zaten biz bu %10'u ikinci 6 ay için indirim olarak uygulamıştık.
Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün olağanüstü genel kurulunda ilk su aboneliklerinde alınan katılım payının %50 oranında indirilmesi teklifi görüşüldü. MESKİ 2020 yılı ücret tarifesinde ilk su aboneliklerinde bir kereye mahsus olunan su ve kanalizasyon harcamalarına katılma payını bina ve arsalarda emlak vergi değerinin %2'si olarak belirlemişti. İlgili yasalar MESKİ'ye söz konusu oranda tahsilat yapma yetkisi veriyordu ancak kamuoyundan gelen tepkiler üzerine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, yönetmeliğin ve oranların yeniden gözden geçirilmesini istedi. Yapılan çalışmanın ardından MESKİ Olağanüstü Genel Kurul'a çağrıldı ve Başkan Vahap Seçer'in ilk su aboneliklerinde alınan katılım payının %50 oranında indirilmesi yönündeki teklifi genel kurula sundu.
Buradan size şikayetler geliyor yurttaşlardan. Lütfen sizden yardım istiyorum. Bunun bizimle bir alakası yok deyin, bizim meclisimizle, büyükşehirle. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha önce bir kanundan kaynaklı o dönemde köy statüsünde olanlar geçici olarak kullandıkları su bedellerinin %25'ini ödüyorlardı. Kanun değişti. Temmuz ayında, Temmuz'un 19'unda yürürlüğe girdi. Resmi gazetede yayınlandı ve artık kullandıkları suyun bedelini ödüyorlar. Tabii ki %200, %3 yüksek bedelli olur. Bunda benim ne suçum var arkadaşlar? Bu vatandaşlara beni hedef göstermeyin, sizin yardımınıza ihtiyacım var. Yani bak burada her şeyi açık seçik konuşuyoruz. Bizden alakası olmadığını söyleyin.
Başkan Seçer'in genel kurula sunduğu teklifle %50 indirimin altyapısı tamamlanmış yerlerde uygulanması şerhi de yer alıyordu. Cumhur İttifakı üyeleri indirimin tüm Mersin'de geçerli olmasını önerdi. Başkan Seçer, Cumhur İttifakı'nın bu önerisini dikkate aldı ve gündem maddesi bütün Mersin'de geçerli ibaresi de eklenerek oylamaya sunuldu. Teklifte indirimin geriye dönük olarak işlenmesi ve aradaki farkın vatandaşa geri ödenmesi de yer alıyordu. Cumhur İttifakı üyeleri teklif oylamaya sunulduğunda blok halinde retoyu kullandı. Oylamanın tamamlanmasının ardından Cumhur İttifakı %55 oranında indirim teklifini başkanlığa sunmak istedi. Ancak bu sırada hukukçu meclis üyeleri ile hukukçu bürokratlardan ikinci bir oylama yapılamayacağı uyarısı geldi. Hukukçu meclis üyeleri olağanüstü genel kurulun önceden ilana çıkan gündem ilanına göre yapılabileceğini, ilan edilen gündem maddesine yeni bir madde eklenemeyeceğini belirtti.
Cumhur İttifakı üyeleri yeni gündem maddesi eklenmediğini, maddenin yeniden oylanmasını istediklerini söylediler. Ancak bunun yasal olarak mümkün olmadığı dile getirildi. Bunun üzerine Başkan Seçer yasal olarak genel kurulun sona erdiğini belirterek oturumu kapattı. Böylece Mersin kamuoyunun yakından takip ettiği indirim kararı Mayıs ayındaki genel kurula kaldı.
Cumhur İttifakı'nın önerisiyle, teklifiyle biz bunu tüm ile şamil yapıyoruz. Yani sizin dediğinizi yapıyoruz. Bu şekliyle teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler sayalım isterseniz. Kaldıralım, sayacağız. Geçmiş uygulamaya göre aşağı yukarı yarı yarıya bir düşüş söz konusu olacak. Bunu oylarınıza sundum. Kabul etmeyenler sayalım. Evet, birinci teklif kabul edenler 29, red sayısı 37 ve teklif reddedilmiştir. Bir olağanüstü genel kurul yaptık ve gündem maddesi oylandı, reddedildi. Bir saniye. Olağanüstü genel kurulu yapma kararı aldığımızda biz grup başkanlarıyla bu konuyu konuştuk. Sizlerin bilgisi dahilinde bu çalışmaları yaptık.